Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Mehmet Aktürk bu akşam MasterChef Türkiye'nin yeni bölümünde izleyici ile buluşuyor. MasterChef'in yirmi sekiz Kasım tarihli yayını Nevşehir Ürgüp'te yapıldı. Aktürk, otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimleri ile Ürgüp Belediye Başkanı olarak göreve başlamıştır. Mehmet Aktürk kimdir? Ürgüp Belediye Başkanı Mehmet Aktürk kaç yaşında, nereli? Mehmet Aktürk, yirmi altı Mart bin dokuz yüz seksen yılında Nevşehir'in Gülşehir ilçesinde dünyaya geldi. Babası, merhum İmam Hatip Nurettin Bey, annesi ev hanımı Elmas Hanım'dır. İlk öğretimini H. Ahmet Toksöz İlkokulu'nda, Ortaokulu İmam Hatip Lisesi'nde, lise eğitimini ise Ürgüp Lisesi'nde tamamladı. Aktürk, üniversite eğitimini ise Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde tamamladı. Aktürk, mesleki kariyerinde ilk olarak iki bin dört yılında otuz dördüncü Bölge Aksaray Kırşehir Nevşehir Eczacı Odası Ürgüp İlçe Temsilciliği, iki bin sekiz yılında Nevşehir Eczacı Odası kuruluş faaliyetlerinde görev aldı. iki bin on bir ila iki bin on üç yılları arasında Türk Eczacılar Birliği Büyük Kongresi'nde Merkez Heyeti yedek üyeliği yaptı, delegeliği devam etmektedir. iki bin dokuz yılında elli ikinci Bölge Nevşehir Eczacı Odası'nın kurucu yönetim kurulu üyeliğine atandı. bir Kasım iki bin on beş seçimlerindeki aday adaylığı süresince bu görevinden istifa etti. dört dönemdir bu görevi yürütmektedir. Siyaset hayatında gönül verdiği A K Parti'den iki bin on dört yerel seçimlerinde Ürgüp Belediye Başkan aday adaylığı, iki bin on beş genel seçimlerinde milletvekilliği aday adaylığı ve son olarak iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Ürgüp Belediye Başkan aday adaylığı başvurusunda bulundu. otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde altı bin iki yüz kırk yedi oy alarak Ürgüp Belediye Başkanlığı'na seçildi. üç Nisan iki bin on dokuz tarihinde de mazbatasını alan Aktürk, Ürgüp Belediye Başkanlığı görevine başladı. Aktürk, evli ve iki çocuk babasıdır. İyi derecede İngilizce bilmektedir.